Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle blok dükkanı yapıyorum. O zaman da market serisi gelmiyordu. Evet. Oluşturalım şöyle, sakin diyelim. Hadi ya. Lokum da geldi. Kokum da geldi. Hoş geldi. Allah aşkına böyle ormana denk geldim ya. Çok kötü oldu. Dümdüz bir yer bulacağız. Şimdi bir inelim bakalım bakalım. Ayşeleri kırmakla uğraşamayacağım. A a a a a ay. No a a ay. En düz yer şu köşeler. En düz yer şurası, bakın arkadaşlar. En düz yer şu anda burası. Şimdi çok zor olacak. Meşe karası şu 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 şu. Her bloktan alacağım. Almam gerekecek yani. Sandık alıyoruz. Sandık. Sandık. Ne ne ne. Yıldız geliyor. L T S Z T T güzeli. Ben geleceğim. Azerbaycan saklansın. Meşe kalas koyuyoruz şimdi. Böyle. Meşe kalaslardan dağıtıyoruz. Tamam. Şimdi şöyle. Bir, iki. Şu an pürüzsüzlüğü. Şimdi böyle 64 stack çam kalaslar koyuyoruz. Hadi ya. Na, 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 na.
Bırak. Şuradan da şöyle yaptık mı pürüzsüzlüğümüz hazır. Etrafını kapatmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Sonraki oyunlarda değiştiririm. Tavukları pişirmiş. Neyse. Doğrulum. Arkadaşlar bu arada 50 abone son bir abone kaldı. O zaman canlı yayına başlayacağım. Ona özelde bir video geliyor. Onun bir şarkısı var. O şarkıyı dinleteceğim videosuzu. Ama tabii ki kesitine. Niye böyle dinleteyim ben kardeş? Sürpriz. Şöyle güzel bir görüntü vermek istiyorum. Dur, kiraz kalaslar alıyorum. İlk önce şuraları. Şöyle çam kalasları yeri tamamlayıp buradan kiraz kalaslar koyuyorum. La tambom purikaletex tamamon. Kafamdan uydurdum lan. Free world fighter lets me on your game. Me leads your free one fighter. Free one fighter lets me. <coughs> Meşe kalaslı alalım. Ay meşe şöyle. Arkadaşlar bunu yeni ikilenmiş ama şimdi bunu ne buldum? Gıcırtı diye bir tane yaratık var. Gıcırtılar bunların üzerinde doğuyor. O yüzden böyle bloklar varmış. Yeni öğrendim ben de. Bakın soluk böyle pembe bloklar var. Kiraz Allah Allah. Bu ne şeymiş? Meşe kalaslar yazacağız. Tersine yazıyoruz. Meşe kalaslar. Meşe kalaslar yazdım. Şimdi bu neydi? Bu neydi? Çam kalaslar. Çam kalaslar yazalım.
Allah Allah. Tamam. Şuraya çam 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 kalaslar 4 yazdım. Benim böyle sayı yazma alışkanlığım çok yüksek. Böyle bu harfi yazayım derken üzerindeki rakama basıyorum sürekli. Arkadaşlar şimdi birazcık temelini atayım. Bu video birazcık kısa olacak. Kusura bakmayın, okula gidiyoruz. Zaten daha gibi okul. Arkadaşlar videoyu ben burada bitirelim diyorum. Ama ondan önce size söz verdiğim gibi şarkımı açıyorum. Şarkımın kesitini. Dans şarkım var ya anne, sen biliyorsun. Onun şarkının kesitini açacağım. Şimdi şuradan hemen galeriyi açalım. Galeri. Ona bir albüm oluşturdum. O albümümde. Bakın. Şöyle yarısını dinleyeceğiz.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. What about it? Her şeyi daha. Seni yendim, ben seni öldürdüm, ben yokum da ben seni öldürdüm mü? Şehrinde benim de
Benim böyle güzel darbuka çalmam gerçekten.
Benim de bir sözüm olması gerek çünkü ben bir rapçi, bir takım rapçi, rapçi. Ben oynarım ben PUBG, PUBG. Severim ben seni, seni. Ama giderim öyle bu etçi, etçi. Her şey daha yeni başlamış ki. Sen beni bırakıp, hemen bırakıp gittin sen de her şeyi terk edip bana bıraktın. Bu şehrin anahtarı. Ben seni hiç yok senden çıkmam hiçbir yer. Senden çıkmam hiçbir yerde ve ünlü rapçi olurdum. Ben seni gördüm hep olurdum. Ben seni görünce mutlu olurdum. Artık bunlar geçti, seni seviyordum ama oldu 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 olacak seni sordum oldu. Bir oldu yok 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 yok. Seni benden hiçbir yer çıkmıyor ki.
2 dakika olunca bırakacağım arkadaşlar.
Biliyorsun sen de beni sevip geliyorsun.
Şöyle yüzü açayım.
Tabii tabii ileri gidiyorsun. Ben seni yoruyorum. Sen beni biliyorsun. Hadi hadi yallah gidiyorsun.
Kamera ne kadar garip gösteriyor.
Ne pudra pudra. Gideriz biz pudra.
Her şey daha yeni başlamış ki sen beni hemen bırakıp gittin. Sen de her şeyi terk edip bana bıraksın. Bu şehrin anahtarını ben seni hiç yok senden çıkmam yani hiçbir yer. Her şey daha yeni başlamış ki sen beni bırakıp hemen bırakıp gittin. Sen de her şeyi terk edip bana bıraktın bu şehrin anahtarını ben seni hiç yapmam.
Aa, 2 dakika olmuş. Dur dur, kapatayım, 2 dakika olmuş. O zaman videomun sonuna geliyoruz. Sabahtan videolar çıkmayı unutmayın. Bizi çok seviyoruz o zaman. Selamun aleyküm.